Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz hanımlar. Çok şükür Rabbime. Hanımlar, bugün sizlere yine şöyle çıt çıtlı toka yapımı anlatacağım. Allah kısmet ederse. Bunun için gerekli malzemeler şöyle bir tane çıt çıtlı toka, bir tane patiklik ip kullanacağım. Siz istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Bir de alt bölümü için şöyle bir krem rengi ip kullanacağım. Yapacağımız çiçeğin üzeri için de şöyle bir tane inci kullanacağım hanımlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Önce çiçeğimizi yapalım. Şöyle 5 tane zincir çekeceğim hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çekelim. 6 zincir çektim. İlk zincirden hemen geçirip şöyle kaydırmayla bağladım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. İlk zincirin içerisinde şöyle takıp birinci ilmeğimi aldım. Şöyle iki tane ilmeğim var. Sonra ip zincirin altından tığımı geçirdim, aldım. Şöyle bir zincirle bağladım. 3. Aynı şekil 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zincirimin tam son noktasına kadar şöyle bakın 13 tane yaptım. Hepsini birlikte topluyorum ve kapatıyorum. Kapattıktan sonra şu oluşturduğum halkanın içerisine bir tane kaydırmayla bağlıyorum. Kaydırmayla bağladıktan sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Tekrar ilk ilmekten şöyle zincirden tığımı geçirdim. İlkini şöyle aldım. 2 zincirin altından geçiriyorum. Uzatıyorum şöyle. Pardon hanımlar. Alttan geçirdim. Aldım. Uzattım. 3. Bu şekil 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane yaptım. Tekrardan hepsini birlikte topladım. Şöyle bir tane kapattım. Kapattıktan sonra şu ilk çektiğimiz zincir halkasının içerisine geçirip şöyle kaydırmayla bağlıyorum. Bakın şöyle iki tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane çektim. Aynı şekilde devam ediyoruz hanımlar. İlk zincire tığımızı geçirdik, aldık, uzattık. Şimdi zincirin altından tığımızı geçirdik, aldık. Bir zincirle kapattık, uzattık. Bu şekil 13 tane tekrardan doluyoruz.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Tekrardan hepsini birlikte topladım. Bir zincirle kapattım ve şu ortadaki halkanın içerisine şöyle kaydırmayla bağladım. Bakın 3 tane yaprağımız oldu. 6 tane olana kadar yapıp gelelim. Evet hanımlar, pardon 6 dedim yanlışlıkla, 5 tane hanımlar. 2, 4, 5 tane yaprağımız oldu. Burada bir tane zincir çekelim. Hemen buradan şöyle ipimizi keselim. Çiçeğimizi yaptık. Bakın şöyle çiçeğimizi yaptık hanımlar. Ben bu çiçeğin ortasına şöyle bakın incilerim vardı evde, onlardan koyacağım şöyle. Siz de istediğiniz inciden koyabilirsiniz ya da başka bir boncuk da koyabilirsiniz. Ama bundan ille de koymak isterseniz hanımlar tuhafiyede satılıyor hanımlar. Bunu koyabilmek için de şöyle bir yapıştırıcı kullandım. Siz istediğiniz yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz hanımlar. Sıcak silikonla da yapıştırabilirsiniz. Şöyle etrafına sürerek şuraya birazcık yapışkanımı sürüp incimi hemen koyacağım. Pardon hanımlar, incim düşüyor. Şöyle hemen incimi yerleştiriyorum. Dikkat edelim hanımlar, elimiz yapışmasın. Şöyle bakın, çok güzel bir çiçek oldu. Şimdi incimiz burada kurusun, yapışsın. Biz hemen tokamızın kenarlarını örelim hanımlar. Bakın tokamızı aldık. Şöyle hemen krem rengi ipimi alıyorum. Bir önceki videolarımda da zaten anlatmıştım nasıl yapıldığını. Şöyle bakın, şu açık tarafından değil, şu alt kısmının şuradan hemen tığımı geçiriyorum. Şöyle bağladım. 1 2 3 4 zincir çektim. Karşı yöne geçiş yapıyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. Şöyle sık iğne ile bağladım ve sık iğne olarak örüyorum hanımlar. Bütün etrafı tamamen dolana kadar bu şekil aradan giriyorum, alıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Aradan girdim, aldım, sık iğnemi ördüm. Bu şekil hanımlar sık iğnelerimizi yapalım. Şöyle tepeye geliyoruz. Şöyle çok sıkı olmasın, çok da geniş olmasın hanımlar.
Şöyle hanımlar, istediğiniz kadar dolun. Hani bir bak sıkıştırırsanız daha alır ama gerek yok sıkıştırmanıza. Çirkin duruyor o zaman. Şöyle tepemizi de dönüş olana kadar yapıyorum hanımlar. Sayı vermiyorum. İstediğiniz kadar dolabilirsiniz. Göz kararı, açık kalmasın. Çok tıkış tıkış da olmasın. Şöyle bakın döndü. Şimdi aynı şekil yapa yapa şu başlangıç noktamıza kadar gelelim. Evet hanımlar, başlangıç noktamıza geldik. Bakın şurada 4 zincir çekmiştik ya. O 4 zincirin içerisine de sık iğnemizi yapalım. 4 tane. 2 3 ve 4. 4 tane sık iğne yaptık. Şuradaki başlangıç noktamıza şöyle bir geçiş yapalım sık iğne ile. Şimdi etrafını bir sıra hanımlar şöyle 1 2 3 zincir çektim. Üzerine ipimi aldım. Hemen bir sonrakine tığımı geçiriyorum. Şöyle iki tane ikili trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Tepesine şöyle bir tane pıtırcık yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Hemen bir sonrakine şöyle sık iğne ile bağladım. Bu defa kenarını farklı yapmak istedim. Diğerlerininkini de başka yapmıştım. Bunu da böyle yapmak istedim. Şöyle. Tekrardan 1 2 2 zincir çekelim hanımlar. 3 tane biraz kaba durdu gibi. 2 zincir çekelim. Hemen bir sonrakine geçiş yapalım. Şöyle ikili bir trabzan, 1 2 zincir, bir tane pıtırcık aradan 1 2 zincir yaptık. Bakın hemen bir sonrakine geçiş yaptık, bağladık. Şöyle 1 2 zincir üzerine ip aldık. Bir sonraki ilmeğe geçtik. İkili trabzan yaptık. 1 2 zincir çektik. Ara boşluktan girdik. Pıtırcık yaptık. 1 2 zincir çektik. Bir sonraki zincirin tepesine sık iğne ile bağladık. Zaten bilenler biliyor hanımlar, bilmeyenler için şöyle ayrıntılı gösteriyorum. Bu şekil bütün etrafını dolaşıp tekrar başlangıç noktamıza gelelim. Evet hanımlar, bitiş noktasına geldik. Burada bitirdim, ipimi kopardım. İpimi arkaya almıyorum hanımlar. Ön tarafta duruyor. Neden ön tarafta duruyor? Çünkü buraya çiçeği yapıştıracağımız için altında kalacak. Arkaya alırsak arkadan gözükecek. Onun için şöyle ön tarafta kalsın istiyorum. Evet, şimdi hanımlar bakın etrafında ördük. Şimdi çiçeğimizi ne yapıyoruz? Şuraya yerleştiriyoruz. Şöyle. Şuraya yapıştıracağım hanımlar. Hemen buraya şöyle önce tokamı bir açayım. Hemen yapıştırıcımı alıyorum. Şöyle birazcık sürüyorum. Demire gelmeyecek şekilde hanımlar. Demire gelirse açma kapama zor olur. Şöyle hemen çiçeğimi şuraya yerleştiriyorum.
Evet. Bakın bu şekil yerleştirdim. Evet hanımlar, çiçeğimizi de yapıştırdık. Bakın çok güzel oldu. Harika. Şöyle kapatalım. Çok cici, çok güzel, harika bir toka oldu hanımlar. Sizler de yapın, çocuklarınıza takın, hediye edin, satın, istediğinizi yapabilirsiniz. Gerçekten mükemmel, harika, çok güzel bir toka oldu. Hanımlar bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz bütün bildirimlerden haberdar olmuş olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.